Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekerleme yarışması oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber 2.
2 tekerleme yarışması.
Abidin Reis buldu. Bu sefer zor gibi gördüm ben ama.
Bir dakika şunu yakınlaştırma nasıl oluyordu? Yeni top.
İyi işte, gözün mü yok?
Evet, başlayalım mı?
İlk kim başı?
Kim baş? İlk sen başla bunda.
Şu köşe yaz köşe şu köşe kış köşe orta şiş.
Olmadı ki oğlum. <laughs>
Üç hakkımı. Şu köşe yaz köşe şu köşe kış köşe orta şişesi.
Evet oldu, devam.
Semsi Paşa Paşası'nda sesi bizi desediler. Olmadı. Sen ne ezberlemeye çalışıyorsun?
Daha. Ezberlemeye mi çalışayım oğlum? Okuyan birini öğreteyim sana.
Semsi Paşa Paşası'nda sesi bizi sesi.
Bir kere daha söyle.
Bir sonraki.
3 hakkımız var.
Semsi Paşa Paşası'nda sesi bizi dediler.
Oldu mu ya? Ben pek beğenmedim ama.
Bir daha deneyelim.
Bir hak daha vereyim hadi sana.
Şemsi Paşa Paşası'nda sesi bizi dediler.
Oldu.
2. Bir berber, bir berber, bir berber gel, bir berber dükkan açalım.
Olmadı.
Bir berber, bir berbere, bir berber gel, bir berber, bir berber. Ben ne diyeyim?
Oğlum ne diyorsun sen?
Ya mavilik yapma.
Geçebilirsin.
Bir berber, bir berbere, bir berber gel, berber bir dükkana, hak gitti.
Oğlum hak GG. <laughs>
2 tane. Mesela. Dal sarkar, dal karkar, dal karkar, dal sarkar. Yavaş oldu.
Oğlum benim ezberimde bunlar ya.
Dal sarkar, dal karkar, kartar karkar, dal sarkar. Oldu.
Dal sarkar karkar olmadı.
Dal sarkar, kartar karkar, kartar karkar, dal sarkar.
Sarla. Tamam oldu.
Allah Allah ya. 3. 3 tunç dur.
<laughs>
3 tunç tas kayısı hoşafı. Olmadı. 3 tunç tas kebabı hoşafı.
Kebabı hoşafı ne oğlum?
Ay. 3 tunç tas kayısı kebabı hoşafı.
3 tum taş.
Olmadı. Gene gitti.
Bir kere daha dene.
3 tunç tas kayısı hoşafı.
3 tum taş olmadı. El alem el alem.
Ben ne bileyim tunçu. El alem.
Hadi.
El alem aldana aldı, daldanlandı da bize bir dal daldanı baldanama. <laughs>
Bu ne ya?
El alem aldana aldı, aldanlandı da biraz aldana alıp aldı. Olmuyor, ben bunu geçemem.
<laughs>
3 tane bildim. Sen bil de ben. Aa, ezberli ya.
Ben bileyim onların çoğunu.
Adem mademe gitmiş. Adem mademe bademe git.
Mademe.
Ben ne ya? Adem bade Adem bade made. Oğlum madem unuttum. Dur.
O mavi yok. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Badem ki madem demiş. Adem badem yemiş.
Olmadı Tolga. Kes kaç?
İki son hakkı. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki badem Adem badem yemiş.
Olmuyor Tolga be.
Evet. Üç hak, üç tane bildim. Bil de göreyim için.
Biraz duralım öyle başlayalım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Şu köşeye
<laughs>
başlamadım ki oğlum. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada şu şişesi.
Olmadı abi. Bir daha.
Nasıl olmadı ya?
Bir daha, bir daha.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Ne oldu aslan?
Oha, taki bile dedi.
1. Şemsi pasajında sesi büzüşeciler.
Hayır, hızlı biraz.
Ya Tolga ya, sen böyle mi okudun?
Biraz daha hızlı. Bir daha daha.
Bağırdım ama.
Biraz daha hızlı.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüşeciler.
Evet.
Ne oldu?
İki.
Bir berber bir berbere. Bir dakika.
<laughs>
Bir berber bir berbere bir berber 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 bir berber bir berbere berber gel ber. Abi bu ne ya? Bir berber bir berber berber.
Olmadı.
Dal sarkar kaltar kalkar kaltar karkar dal sarkar. Oldu be.
Üç, bir daha dene.
Dal sarkar kaltar kaltar ne ya?
<laughs> Bir daha.
Bu saylanmaz. Dal sarkar kaltar kalkar kaltar kalkar dal sarkar.
Oo, üç oldu.
Kaltar dedim ama gene.
Üç oldu.
Dal sarkar kartal. Kalkar kaltar kalkar kaltar bak olmuyor. 3 tuns tas kayşos yapı.
Oo. Dört mü oldu senin?
El 3 oldu herhalde.
Üç mü?
Şu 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 4.
Aa, bulur. Evet.
El alem ala dana aldı. Ala danalandı da biz bir ala dana alıp aldanamadık.
Olmadı abi.
El alem
Oğlum bu ne? Ben düzgün okusam bile bunu yok çözemem.
ala dana aldı, ala danalandı da biz bir ala dana alıp aladalanamadık.
Oo.
Bu çok kolay.
Hiç.
Bakın tek atacağım. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş?
Türkçeci mi olacak?
Ha ha ha.
Abinin geçen oyunda ben kazandım.
Kaç kaç? Gene mi kazandım ya?
Geçen oyunda ben kazandım.
Gene mi kazandım?
Sen kazandın. Bu sefer sen 1-1.
Kaydetmeyeyim.
Kaydı.
Şuradan zor tekerlemelere bakalım.
Neden?
Hadi şunu oku. Bir tarlaya kekeme ekmişler.
Bu şey arkadaşlar bir tuzasında.
Challenge.
Şunu okusana.
Siz
Sizin damda var 5 boz başlı baş baz ördek. Sizin damda var 5 boz başlı 5 boz ördek.
Ama bu tekerleme değil ki.
Bizim damda var 5 boz başlı baş boz ördek.
Şiir.
Sizin damdaki 5 boz başlı 5 boz ördek. Bizim damdaki 5 boz başlı 5... <laughs> Abi yorucu lan.
Olduk ha.
<sighs>
Ay. Hadi bitirek.
Video uzatmaya çalışacağım. Ne yazmışlar ben söyleyebiliyorum. Abi takatukuları takatukacıya takatuka taka.
Yazma. Bir tane yabancı değil. Daha doğa daha doğa. Öyle değil. Bitir.
Ne yapalım arkadaşlar, Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Aşağıda link takılıyoruz.
Azıyoruz. Oyun oynuyoruz. Ben ne dedim?
Görüşürüz.
T-Live'a da gelmeyi unutmayın. Hadi.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Like
Yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. İşte devamını gelmesini istiyorsanız like atın işte.
<laughs> bitti.
Bay bay.